Ne alsak acaba Rüya? Ya jelibon istemiyorum ben.
Bana bakalım.
Anneciğim ne oyuncağı? Abur cubur bir şeyler alacağız. Hadi seç bakın. 3 tane abur cubur seç. Ay bir şey söyleyeceğim. Kuru yemiş de alabilirsin Rüya, baksana. 3 tane. Hii, çikolata mı alsak? Ay Milkalar benim en sevdiğim. Bir tane alabilirsin canım. Ne istiyorsan al bakalım. Bunlardan mı alsak yoksa?
Bulamadım.
Tamam. Bulamadın mı istediğin bir şey? Ben buldum. Hayır diyemeyeceğim bir şey var burada. Hadi al 2 tane al, bir tane Rüzgar'a, bir tane kendine. 3.
İki tane, iki bana iki ona.
Tamam peki öyle olsun.
İki bana iki ona.
Tamamdır. Peki abur cubur kuru yemiş ne alalım? Badem alalım mı? Kaju. Kaju mu alsak acaba bir tane?
Sevmem.
Sen kajuyu çok seversin. Tamam mı? Bunları mı alıyoruz sadece? Hadi gidelim. Rüya, pasta reyonu orada, gidip bakalım. Oo, Rüya pastalara bak. Ha, Pamuk Prenses ve Yedi Cüceler pastası.
Sahil.
Hayır anneciğim, o mezuniyet pastası, Harry Potter değil. Bu neydi? Minyonlar mıydı bu? Rüya sahil.
Korsanlar.
Aa evet, korsanlar. Ya biz bir şey söyleyeceğim. Biz karışık meyve alalım bence.
Popüler adam.
Bakayım. Aa evet. Biz de mi acaba senin resmini yapıştırsak, yaptırsak anneciğim, ne diyorsun?
Rüzgarlı benim.
Rüzgarlı ikinizin. Tamam, pasta neye karar verdik? Rüya şekerlemelere bak, çok güzel. Bu ne?
Bu oyuncak.
Oyuncak mı bakayım be? Aa evet. O ne anneciğim? Kaka. Ne o? Bakayım. Ay çok güzelmiş. Bu neymiş? Aa, çok güzel. Bu ne peki? Bir de aa hamburger. Aa aradan şeker düştü. Bu neymiş? Rüya Rüzgar hamburgeri çok seviyor. Onu alalım mı bundan bir tane? Tamam alalım. Sana da Hello Kitty'li şekere ne dersin?
Ben
Ne istiyorsun?
bundan.
Tamam, sen de bir tane ondan al. Hadi bakalım.
Karakter seçeyim.
Seç bakalım. Karakter de mi seçiliyor bunlarda? Ben şu hamburgeri çok merak ettim ama ne diyor?
Benim en sevdiğim buradan hangisi biliyor musun?
Big Burger. Hangisi?
Şu bir de bu.
Vallahi ben bilmiyorum. Ben bunu hiç bilmiyorum. Hangisini seçeceğimi de bilmiyorum. Aa, onların da şekerlemeleri var burada. Bunlar da çok güzelmiş. Hadi bakalım. Bunu aldık. Bunları da alalım. Hadi gel parasını ödeyelim şimdi. Yürü kasaya bak, gidelim bakalım. Koy kasaya.
Teşekkür ederiz. Hadi çıkalım anneciğim. Arabaya binin. Peki Rüzgar'a şimdi şeyler mi? O neydi oyuncağın adı? Neler çıkıyor onların içinden bir fikri var mı? Köpek. Ben bilmiyorum. Ben hiç bilmiyorum biliyor musun?
Ben de izliyorum onu. Onun çizgi filmi var.
Çizgi filmi var, tam onu diyecektim. Mesela Elsa'nın çizgi filmi yoktu uzun zaman sonra sinema filmi olarak çıktı. Bu da öyle bir şey mi acaba? Ya ben gerçekten bu çizgi filmler konusunda, karakterler konusunda çok başarısızım. Neyse hadi şimdi gidelim. Rüzgar'ı daha çok bekletmeyelim. Hadi gel anneciğim. At bakalım kapıyı. Hop, 1, 2. Kapı kilitli mi? Bir daha dene. Ha, açıldı. Şimdi geç bakalım. Poşeti ver hemen, Rüzgar elinden alır. Eve gidince ona sürpriz yapacağız ya. Ama birazdan gelecek. Hadi bakalım atla arabaya. Ha, Rüzgar da orada. Hadi geç anneciğim. Kapatıyorum kapıyı. 1, 2, 3.